İlçemizde tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Bu yıl yaşanan kar yağışı yoğunluğu sebebiyle ve de hayvanların içeri çekilme sebebiyle kurtlar dağlardan şehir merkezine, evlerimizin, ağıllarımızın yakınlarına sürüler halinde inmeye başladı. Bu durum zaman zaman evlerimizin güvenlik kamerasına ve yansıyor ya da biz kendi gözümüzle görüyoruz. Tabii bu durum hepimizi tedirgin ediyor. Akşamları rahat bir şekilde çıkıp dolanamıyoruz. Çünkü hayvanlar sürüler halinde dolanıyorlar. Ve de kar yağış- yağışının fazla olması sebebiyle bu şekilde bu yıl kurtlarla fazla haşır neşiriz.